Rengini değiştir.
Rengimi nasıl değiştireceğim?
Pasaportunu aç, rengini değiştir kardeşim. Açık renk olur musun?
Oo, çok havalı olacağım. Hazırım.
<laughs> Dur, elini tutacağım. Elini tutacağım.
<laughs> Şey var ya, bir tane resim vardı, Tanrı'yla adam bir tane böyle dokunmaya çalışıyor.
<laughs> Sen şuradan tırmanmaya çalış, ben buradan tırmanıyorum şimdi.
<laughs> Oo. Ya bu ne ala? Ben niye buradan tırmanmaya çalışıyorum amına koyayım? Ama nasıl o? Aa, stamina var.
Aa!
Düşüyormuşuz oğlum.
Mesela ben burada nasıl kalacağım abi? Şunun üstünde kalmak istiyorum. Şurada staminamın yenilenmesi istiyorum.
Abi sağ tıkla sol tıkın farkı ne?
Bilmiyorum ki. Mesela sağ tık basınca ne oluyor? Ha, el uzatıyorum.
Sağ tık bizim için galiba. Ben sana el uzatmam için falan gibi.
Aa, ayna var.
Baksana oğlum çok... Oğlum ben niye bu kadar havalıyım? Benim pozum bile havalı baksana.
Harbi oğlum sen niye öylesin?
Hell yeah.
Mekaniği çözmeye çalışıyorum.
Tırmandım. Ezik ya, tırmanamıyor.
Aa tamam, bak bak. Bak abi, parmağımla işaret atıyorum.
Evet ama ben senin parmağı... Aa, gördüm şimdi bak, sen de görüyorsun.
Neyse gel. Here's a man, <laughs>
Emir. Seni aklını sikeyim. Ters yoldan <laughs> yürütüyorsun bizi ya.
Oh.
Böyle iş olur ya.
Tamam abi, düz yoldan gidelim. E burası da yavaş abi.
Ha. Abi çünkü tersi tersi. Ben bu senle gitmiyorum ya uçağa.
Ya yürü git. Ne anlarsın ki oğlum sen? Daha dur. Bekle, gel gel.
<laughs> Hayır. Hayır. Gözlüğüm nerede? Biri bulsun yerde. Evladım. Benim şurada bir yerde gözlüğüm düşmüştü. Nereden uçağa bineceğiz?
Nationality Crab Lab.
Buradan galiba. Gate 7. Start. Start'a bastım. Oley. Yolculuktayız. Hocam. Hocam biz... Ne oldu bize acaba?
İçecek buldum.
Backpack mi? We are backpack.
<gasps> Bing bong.
Oo.
Bing bong.
Oo! O ne lan?
Bing bong.
<laughs> İsmi Bing Bong mu?
Anasını.
<laughs> Benim çantamı açma bence.
Senin çantanı açabiliyorum abi.
Aa!
O nasıl yapıyor?
<laughs> Ölüyorum abi. Yaralanmışım. Aşı vurmamışlardı. Şurada metal şey yaptı.
Yılan. Yarrağını yılan ısırmış kardeşim, dur.
<laughs> Yarram yalan mı?
Bu ne abi? Guidebook var.
Guidebook mu? Oku bakalım.
How not to die. Bak. How to not die. Guide by Scoutmaster Myers. Never abandon friend in need. Sprint, look around, walk. Jump.
Şey ne dedin? Ben <laughs> o sırada şey çalıyordum. <laughs> Ne dediğini <laughs> duymadım da. Ananı sikerim. Şor mu? Day one. Tam korktum oğlum. Niye böyle? <laughs> Ya jumpscare gibi yazı mı konulur?
Neyse, senin bunu okumana <laughs> gerek yok. Denize doğru fırlatayım. Oh, bay bay.
Şey yaşarız ya, hayatta kalırız, ne olacak? Kondom düşmüş.
Hocam jellyfish'lere...
Ha bu ne?
Amına koyayım, yardım et.
Bu ne oğlum?
Kanka zehirlendim, karnım aç.
<laughs> Aa bu şey bir tane oyun oynamıştık ya, zehirli böyle dikenli mor piç bir şey vardı. Onun aynısı.
Ta senin çantana ben eşya koyabiliyorum, sen de benim çantama koyabiliyorsun galiba.
Abi ağırlık artıyor bende, ben gidemiyorum ama şu anda.
Tamam, güzel. <laughs> Aa, dur bekle, kendimize yemek toplayacağım.
Tamam topla bakalım nasıl topla.
Hı.
Ha tırmanacak mıyız? Helal olsun be erkeğim be. Yiğidim be. At bakayım be. At abi.
Bekle bekle.
Ananı. <laughs> Neyse işe yaradı, parçalandı en azından.
Al. Gelsene oğlum. Çantasını açmayı öğrenmiş.
Evet.
Nasıl?
Çantayı kendin taşırken yapmıyorsun. Yere bırakıyorsun. Yere bıraktıktan sonra ortak hani.
Benim çantam yok ki ama.
Al bak. Sen taşı abi. Benim için hava hoş. Ben korkuyorum bu arada. Hava karardı.
Evet, çantayı giy, tamam. Ya amına koyayım ya.
Korkuyorum karanlıktan.
Işığı mışığı her şey var.
<laughs>
Trampeti var. Al koy abi.
O dikenli şeyi gördün mü? Ben manyak değilim herhalde değil mi?
Ah. Neymişsin sen? Yellow Crispberry. Yiyeyim bari.
Oo. Aa bavul.
Koydum. Oo! Ya amına koyayım, bana gelene bak, sana gelene bak ya.
Oley! Oley!
Bu ne abi şimdi? Daha deniyorum, bekle.
Onunu. Abi rope cannon ne? Emir rope cannon deneyeceğim. Bekle.
İp atıyor işte.
Bekleyeceğim. Deneyeceğim abi. Çalışmıyor.
Tamam, bunlar tek seferlik gitmiş.
Dene bakayım.
Aa, çalıştı abi. Ama tek seferlik eşyaları bitirdik. Gel abi. Tırmanışımıza başlayalım. Diken batıyor mu? Aa, diken batmıyor Taha. Ona göre basabiliyor musun?
Aman diyeyim. Abicim bu dağlar ne güzelmiş ya. Aa üstte şeyler var lan, bak bak. Asmalı köprü falan var oğlum. Baksana oğlum bunları kim yapmış? Cık, helal olsun. Çalışıyor lan buradaki belediye. Ada belediyesi.
Daha stamina seviyem full zehir dolu biliyor musun? Neyse şunu yiyeyim de belki şey olur. Düzelmedi.
Senin niye zehir doluyor?
Neyse şunu da yiyeyim belki düzelir.
Ha jelden dolayı mı? <laughs> Sen çekilsene kenara.
Düzelmedi.
Bir çekil. Heh.
Bing bong. Bing bong. Tam bing bong'u fırlatıyorum. Bing bong görüşmek üzere. Tamam.
Bing Bong'u sen taşıyor muydun ya? Aa bavul. Oradaki bavulu açmam lazım.
Tamam. Bana bak, bana bak, bana bak. Sing me now, sing for the, sing for the moon.
<laughs> Salak. Medkit'i bulmuşuz. Güzel. Hı.
Full ciddiyet.
Tamam. Full ciddiyet. Tipini sikeyim. Ben böyle ciddi olamam.
Şu mor şeyler zehirli bu arada, zehirli siz dediğime bakma.
Ben de dokunayım diye mi dedin? <laughs> Piçe bak ya.
<laughs> Beni çok iyi tanıyor bu çocuk.
Bu sefer mor şeye ben dokunmadım Emir. Bu arada bir sürü bir sürü spam atmayacaksın. Bir kere sol tıka basa tutacaksın, tırmanıyor yavaş yavaş. O muhabbetmiş yani biraz.
He, aynen aynen. Ben şey sandım. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol yaparız sandım.
Bavul!
Big Lollipop aynen abi.
Yiyebilirim ben bunu değil mi? Yalama mı? Yalayıp. O, aa Emir! Gökkuşağı aldım. Emir! Gökkuşağı aldım. Emir farklı hissediyorum.
Aynen kanka. Gökkuşağı.
Eğilsene. <laughs> Farklı hissetmekteyim.
Ben de bunu buldum abi.
Aha.
Bunu duvar... Aa.
Bana ne oluyor? Emir bana bir şey oluyor.
Ne oluyor? İnşallah iyi olursun kardeşim. Allah seni daha iyi eder.
ZZZ arttı bende. Şey uyku arttı. Tam azalıyor yavaş yavaş, sıkıntı yok. Tırman.
Aa.
Lütfen yapabiliriz. Ne gerek duymadım ya valla. Boşuna geldim ben buraya. Şimdi ne olacak Fog Rise olunca?
Süre limitimiz var işte abi. Ne oluyor? Niye zehirlendim? Ha, mantar yedim diye.
Oğlum gördüğün mantarı niye yiyorsun ya?
Ta iyi izle. Bak bak bak, gördün mü? Canımı doldurdum. Yukarı tırmandım. Düşüyorum.
Ya bak aklı yok ki bu çocuğun.
Tutundum. Bak. Bak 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 bak.
Bu çocuğun aklı yok ya. Bak şimdi izle bak. Uğraştığı şeye bak şimdi. <laughs>
Neredesin?
Lan dur kaydım. Alana! Bak uğraştığı şeye bak. Buradan tırmanılıyor zaten. Allah'ın kerizi. Keriz ya. Emir! Emir yardım et! Tamam yardım etme. Sıkıntı yok. Sana ihtiyacım yok. Emir yardım et! Emir tabii ki yardım ihtiyacım yok. <laughs> Sıkıntı yok. Bu arada benim kalbim ufak kırıldı. Öper misin beni biraz? İyileştirebilir misin?
Hocam benim de kafası kırılmış. Senin kalbin için.
<laughs> Ya siktir. <laughs> Oradan ben gitmek istemiyorum.
Hocam bana güven, ben Skyrim oynadım. Nereden tırmanıp tırmanılacağını ben biliyorum. Aa, beni tutman lazım.
Emir!
Beni tutman lazım.
Emir!
Beni tutman lazım. Beni tutman lazım. Tut beni.
Tutamıyorum. Yetişemiyorum.
Tut.
Ha?
Tamam.
Ne kadar iyi bir dostum ben ya.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tırmanacağız abi.
Tamam. Tamam.
<laughs> Neredesin oğlum? Ben tırmandım, haberin olsun.
Tamam, beni tutabilecek misin? Beni tutman lazım.
Tutamam abi, en yukarıdayım. Oğlum neredesin? İp atıyorum. İp.
Aşağındayım, aşağındayım.
İpi indiriyorum.
Elimden tutsana.
İpe bak. İpe gel.
Dur. Dur bekle. İp geliyor, geliyor. Azıcık daha ittir.
Gel.
Bekle dur. Tamam, oraya kadar yetmiyor. İp kısa kalıyor. Bana doğru değil. İpi çek, başka bir yerden uzat.
Bekle çekiyorum şu ipi. Sen nerede kalıyorsun? İsmini göremiyorum ki. Nick'in de gözükmüyor. Dur şuradan geleceğim. Emir. Ha görüyorum seni. Gel gel gel.
Ha işte abi şöyle. Sarkıt kral.
Sarkıttım kral.
Uzatsana oğlum.
Elle kral, okşa. Avuçla.
<laughs>
Onayladım.
Sağ ol, çok işe yaradı.
Sen bu kadar niye zorlandın abi ya? Beni de gerdin.
Ha yiyecek yiyecek, dur yiyecek alalım.
Evet evet yiyecek lazım, doğru.
Yeşiller zehirliymiş tamam.
Senin ben... Oğlum sen guidebook oldu okumadın mı? Zehirli falan bilmiyor musun bunları?
Hemen bakalım. Bunu bence bu çözer.
Bakayım. Bana mı yapıyorsun?
Bekle abi. Yetti mi?
Canım iyi oldu da zehir iyi olmadı.
Yapacak bir şey yok.
Ben Emir hiçliğe mi tırmanıyorsun? <laughs> Oğlum tepende kocaman kaya var.
Baksa
Skyrim oynadım ya. Ben her yere tırmanırım diyor ya bak. Aa dur geliyorum yanına.
benim gibi yapamayacaksın.
<laughs>
İşte benim gibi yapamayacaksın.
Emir yardım et! Emir!
Uzat elini uzat.
Dalga geçmemeliydim. <laughs> Ustam elini uzat diyorsun da benim nerede olduğumu görüyor musun?
Bekle dur. Neredesin?
Bu adam gerçekten bilgi. Onu dinlemeliydim.
Bak burada yürümeye devam et, staminan da olacak.
Bir de bir şey diyeceğim. Çok sıkıntı abi. Ben çünkü hem acıkmaya başladım hem canım şey. Yani yemek işini halletmemiz lazım ve biz yemek stoklamadık. Çantaya da yemek almamışsın. Yemek yerine saksafon almışsın.
Ya sıçayım sana ya. Bir tane bavul buluruz belki Allah'ın izniyle. Şu çimen başların orada bir meyve olabilir. Gel gidelim.
Aha yemek. Aa beni tut.
O ne? O ne lan? Dur dur.
O ne?
Fungus.
Yiyeceğim. Ay, yiyemiyorum.
Ananın amına götür.
<gasps> Anasını bu oka mı yarıyordu?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi çok kötü kullandım. O ok o işe mi yarıyordu ya? O...
Amına koyayım ya. Altıma sıçtım ya. Ölüyorum.
Abi rastgele.
Ölüyorum. Emir.
Ölmezsin, gel gel. Gel gel kalp.
Tırmanabilecek hiçbir şeyim yok. Kalbim ve zehrim çok fazla var.
Bekle dur, ben sana yemek bulup geleceğim.
İpi al ipi. Belki ooo dağcı.
<gasps>
Helal olsun be. Helal olsun be.
Bekle. Tamam bu bekle, kurtarıyorum şimdi, iyi izle.
Yalnızlık zor. Ah.
Elimdekine bak. <laughs>
Hayır. Lollipop bulmuş. Oğlum beni yalnız bırakmıyorsun değil mi?
Tamam bay bay.
<laughs> Beni yalnız bırakıyormuş abi. Kesin oldu bu.
Help me brother.
İp at. İpimi gör.
Brother help me.
İpimi gör. İpimi gör.
Gördüm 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 gördüm. Bekle bekle. Sarkıt sarkıt sarkıt. Bekle dur. Tırmanmaya çalışacağım ona. Ah.
Helal olsun be.
Başardım.
Geldi. Şimdi bana lollipopumu verir misin? Açlıktan öleceğim.
Buradan yürüyerek tırmanabilirsin abi. Burası gır.
Kötü oluyorum. Yürüyerek tırmanamıyorum abi.
Gel abi, başka bir yol bulacağız. Bazen yükselmek için alçalman gerekebilir dostum.
Bu derin sözlerin için teşekkür ediyorum.
Daha iyi izle, daha iyi izle. Gel buraya, gel buraya. Bak şimdi iyi izle. Hop.
İyi bir karar olduğunu zannetmiyorum ama. <laughs> Bazen yükselmek için ölmek gerekir.
Tamam beni bir daha izleme, tamam mı?
<laughs> Tamam abi. Ben bunu neden öğrenemedim anlamıyorum.
<laughs> Gel abi.
Yıllarca neden bunu öğrenemedim ben ya. Abi bizim strateji çok yanlış. Eşyaları siktir et. Yemek stokla. <laughs> Yemek stokla abi. Kompes mi? Kompesi siktir et. Kompes bir sike yaramıyor. Hatta bak al. Al bak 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 ne yapıyorum bak. Al.
Almaya gidiyorum.
Bomboş. Al. Bing bong git. <laughs> Ya 8 yaşında çocuk gibi ya. Geliyor bir de bak. <laughs> Abi sen de ben hayatta kalamam ne olursun.
Ha bak kokonat var.
Çantana koy abi, ben atacağım onları. Bana da bırak oğlum.
Staminan bitse bile zıplayabiliyorsun. O yüzden hızlı gidebiliyorsun. Osurdum.
Duydum.
Güzel. Ta ta ta. Now watch me whip. Watch me nene. Now watch me whip. Whip. Watch me nene. Aa nasıl dans ediyorsun lan?
R'ye basılı tut.
Lan lan! <laughs> Sıcak vurdu ya. Yazık adama sıcak vurdu. Zehirli. Aa, bavul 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 bavul. Su mu? Trail mix mi? Güzel şeyler var. Neredesin?
Arka taraftan tırmanıyorum. Buradan yol daha açık. Oğlum bizdeki de ne açlıkmış amına koyayım ya.
Gerçekten biz niye bu kadar acıkıyoruz? Abi burası çok kötü. Bak neden biliyor musun? Mağara çünkü. Mağara olduğu için tırmanmak için.
Hayır abi. Kötü dediğin yerde luggage buldum.
Aa. Bul bakalım. Ne var abi içinde?
Airline Food'da rope spool var. O ses ne?
Köprü kırıldı lan. Köprü kırıldı galiba. O ses o. <gasps>
Aa, medicinal root diyor. Medicinal root diyor. Bekle can. Aa, canımı yeniledi bak aynen. Ha, bunları alabilecek misin?
Ben full yemek taşıyorum ama. Su var bende. Ha, first mate değil. Çantana bakayım. Çekil. Abi çantandaki şu var ya şu Emir bak be. Sikeyim bunu. Tamam al onu.
O zaman bunu çantama koy.
Çekil oğlum, arkana dön lan. Götünü görmem lazım yapmak için. La bir dön lan. La. La. Allah'ım yarabbim. Bu flare şimdi bizi gösterir abi, merak etme. <laughs> Şey değil mi Emir? Dağın en zirvesine çıkıyoruz. Oyun bitecek şey diyor. Flare <laughs> kullan.
Adam aşağı iniyor. <laughs> Ta Scout Cookies var.
Ben onu taşıyabilirim. Enerji drink'i içtim o zaman. Bunu al. Onunun. Oo!
Ne oğlum?
Uçuyorum. Emir, enerji veren şeyleri içtikten sonra yorgunluk geliyor şey. Onlar biraz dezavantajı da varmış yani.
Aha, Rope Cannon en iyisi.
Piton ne? Şey, piton ne?
Onu duvara bağlıyorsun. Senin duvarda enerji iç şey yapmanı sağlıyor.
Tırmanalım gel. Kazadan bir 10 dakika önce tuvalete gitmiştim biliyorsun değil mi?
Ben de diyorum bu çikolata tadı nereden geliyor? Çok karakteristik bir tattı.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Yapacak şey bu.
Emir hiçbir işe yaramadı. <laughs> Emir o ne? Aa, aşağı iniyor lan. Bu niye böyle yılan gibi uzuyor?
Yeter o kadar. O kadarı yeter abi. Hop bak gördün mü?
Ana ilginç. Güzelmiş, sevdim.
Burada bir tane daha harcanır mı? Yoksa daha zor durumlar mı bekleyelim?
Harcanır. Harcanır, şu üste çıkalım direkt, üstten üste çıkalım.
Şuraya mı diyorsun?
Aynen ha. Oradan çıkarız zaten. Emir, Emir.
<gasps>
Abi öyle bir risk alınır mı?
Hallettim.
Oh yaptım. Oh be. Oğlum hayattayız lan. Ben bir şunu yiyeyim ya biraz. Oh. Ya fazladan stamina verdi. What the fuck?
Elimi tut. Elimi tut. Ha tamam böyleymiş. Elimi tut. Elimi tut.
Yetişmiyorum. Lan.
Güle güle Taha.
Hayır hayır, yaşıyorsun. İyisin iyi. Gel.
Tamam.
Enerjim mi yok? Niye böyle yapıyorsun?
Karnım aç. Yük taşıyorum. Canım az.
Yemek ye. Yavaş yap oğlum, zıplama. Tut benim. Tut beni.
Tamam.
Yemek yok mu sende? Al şunu ye.
Oh ne? Aa, luggage var.
Oo, ne var abi?
Enerji rope spool buldum. Bir tane rope spool'u sen al. Tamam şunu sen al.
Ben alayım ya. Lazım olacak çünkü.
E tabi bir tane daha luggage var.
Aa, dumanı gördün mü?
Büyük hem de.
Gel oraya doğru. O ne lan acaba? Oo.
Hala
Duman duman.
Tamam tamam.
İkinci backpack'i bulduk oğlum.
Yanaşıyor.
Evet uzaktayız diye. Emir ikinci backpack'i bulduk.
Nere bura? Let's go. Marshmallow mu?
Yakacağız abi, yiyeceğiz.
Hocam şunu bir de pişireyim. Oh. Bir tur daha pişireyim. Oh. Bir tur daha pişireyim.
Abi hayır. Hayır. Hayır.
Oh. Bir tur daha pişireyim.
<laughs> Hayır, daha çok pişemez o.
Oh.
Emir bırak. O yandı artık.
Kömür diyor. Al ye.
<laughs>
<laughs>
Zehirlendim bayağı.
Onu da revive'layabiliyorsun işte. Bir de gelsene çantana şey koyacağım.
Cure all.
Dur dur bekle bekle.
Oo! Oo Emir. Çok fazla kullanım hakkı var bunun. Ve her şeyi iyileştiriyor.
İçeyim az.
Her şeyi iyileştiriyor. Açlık ve can, her şeyi.
O zaman kalsın abi. Abi bu biyom nedir?
Oyda bu ne lan?
Bak aşağıda bir tane luggage var. İlk baş diyorum ki onu alalım. Ama böyle dolana dolana ineceğiz.
İple insek.
Mantıklı. Bir sürü ip taşıyoruz zaten.
Hı. Heh. En aşağıdayım.
Burada da yiyecek var. Muz mu bu?
Muz lan. Muz iyi. Bandaj buldum. <laughs> Muza mı düştü? <laughs>
Anasını.
Ya adam beni içirip doyuruyor ya.
Şu zehirli zararlı bir şeye benziyor.
Sen evet yani.
Diken dikenli şeyler var.
Bence de yani evet.
Taha. Orası niye kırmızı kırmızı parlıyor?
Ya yok o şey var ya, geceleri çıkıyor ışık böcekleri mi ne ondan.
Taha oradan bir şey akıyor. Su galiba.
Yok yok su. <laughs> Gelişe bak.
Kör alabilir miyim? Zehirlendim. Alabilir miyim? Verir misin? <laughs> Tamamdır abi.
Ben şey çantayı koy. Çantayı geri koymuş ha.
Patlayan şeyler var. Dikkat et. Yerde yeşil bir şeye basma.
<laughs> Anasını satayım.
Gül kardeşim sen gül.
Neyse enerjimin hepsini kullan. Emir hayır. Emir hayır.
Bekle. Bazı şeyler atılarak işe yarıyor. Bu da mı onlardan? Ne yapıyor abi bu? Ha bu iyileştiren. Biri zehirliyor, biri iyileştiriyor. Tamam.
Sen mi yaptın bunu?
Gel abi. Evet.
Öyle mi diyorsun?
Gel bak. He.
De bizim buradan gitmemiz tehlikeli gibi hissettirdi.
Şuradaki luggage'ın useless'lığına bakar mısın?
Oha.
Şuraya bak, şuraya bak.
İyi misin?
Evet abi. Tutunma ihmal etmeyeceksin sadece. Ta aşağıda Adventurer's Backpack var. O çok işe yarıyor. Almalı mı sence?
Ne olduğunu bilmiyorum ve sen nasıl ne olduğunu biliyorsun abi. Adventurous Backpack neredeymiş ya? Abi aldı gidiyor amına koyayım adam ya. Abi ya. Almalı mı sence dedi soru. Oğlum boşuna soru sorma bu kadar istiyorsan ya. Al işte kaldı. Nasıl çıkacak bu? Nerede bu şimdi ya? En aşağı inmiş o. <gasps> Dikenine sıçayım senin.
Bekle dostum, gel dostum, gel.
Ay. Ananı satayım. <laughs>
Taha.
Öldüm ben.
O nasıl oldu abi?
Sen nasıl geleceksin dedim. Neyse şunu karşılayayım, ip atarım falan diye sola doğru gitmek istedim. Ama pek öyle değilmiş yani.